Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağız ama arkadaşlar bu sefer beş bin iki yüz yirmi beş kupa olduk arkadaşlar. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hesapta yirmi karakter yaptım. Arkadaşlar diğer iki videomda on iki kutu ve bir büyük kutum var. Onu biriktiriyorum arkadaşlar sizin için. Ee, bir boyla oynayalım arkadaşlar. Bir el. Arkadaşlar bu arada e, abone olun. Yorum da yazın arkadaşlar. Yorum yazarsanız benden herkese kalp kalp atacağım yani. Şunları şu aha şurada iki kutu var arkadaşlar. Arkadaşlar yani şunları arkadaşlar Leon'la oyun niye oynamıyorum onu söyleyin. Yorumları yazarsanız. Çünkü arkadaşlar şey neydi ha? Arkadaşlar çok kupa kaybediyorum. altı tane kupa kaybediyorum ya. Arkadaşlar şurada Rico var. Bana şu an atmaya çalışacak. Ama ben kurtuldum. Tabi tabi kaç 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 kaç. Ha dört enerji. Ana anam anam arkadaşlar ölürüz bunlardan. Orta bizim. Ne öldü ya bu? Şunları bir saldıralım şurada olsun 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 olsun. Arkadaşlar üçü de bana saldırıyor. Bir, aa öldüm. Arkadaşlar bir elde şeyde atalım. Bunda savaş jetonu bitti. Sıfır. Arkadaşlar diğer hesabıma giriş yapacağım. Bunda şey gitti arkadaşlar. Bunda e, alt gitti. Yani jeton gitti arkadaşlar. Ben hemen diğer hesabıma giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam. Diğer hesabıma girdim. Bunda üç kutu var. Ee, o usta hesabında çıkmazsa arkadaşlar oraya gireceğim. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Yeni kulüp oluşturduk. Arkadaşlar bu arada e, toplam dokuz bin sekiz yüz on altı kupayız arkadaşlar. Şuraya şey yapmıştım. Aile dostu açık gereken, gereken kupa sıfır arkadaşlar. Herkes gelebilir. Bin kupa mısınız? Benim için fark etmez arkadaşlar. Diğer hesaba girdik. Bunda da çift hesaplaşma oynayalım. Bunda arkadaşlar bu hesapta on yedi karakter var. Bir de iki tane gizemli var.
Arkadaşlar oynayalım. Tara niye aldım ben bu arada? Tara niye aldım ki ben? Neyse arkadaşlar boşver. Şurada Darl onu alsın. Ben bunu alırım. Arkadaşlar şu an şunu alalım. Güzel alalım. Arkadaşlar o usta hesabını çalmadım. O benimdi zaten arkadaşlar. Normalde benim arkadaşlar. Gerçekte de benim. Şurada beş enerji bir şey var. Ben öleceğim. Arkadaşlar özür dilerim. Orta bizim oldu. Arkadaşlar Süleyman yani kuzenim yok. Yanımda değil. Şunlar bize saldıralım. on sekiz. Hadi hadi saldır. Tamam aldık. üç enerjim oldu çoktan. Şunu da saldıralım. Aldık. dört enerjim. Bu ne ya? Ama bu şu an sekiz enerjilik var. Ama biz dokuz enerjiyiz. Bize saldıralım. Arkadaşlar arkadaşına çağırdı. Şuna bize saldır saldır saldır. Attım. Hı. yedi enerjim. Tamam. Arkadaşlar o diğeri nerede? Hmm, ortada ama. Aa, arkadaşlar şurada. Çek. O ne biçim atlam? Arkadaşlar birinciyiz. Yıldız jetonumuzu da aldık. otuz iki. Altın yağmuru etkinliği başladı arkadaşlar. Arkadaşlar yakında hesap çekilişi de gelecek. Onu diyeyim yani çoktan. Bunda bin iki yüz bir şeyim var. Dükkana girelim. Bunu aksesuar alabiliyor muyuz? Aksesuar yokmuş arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar e, yeni hesap oluşturduk bu arada. Ona da şimdi gireceğim. Bir dakikalığına bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu yeni oluşturduğumuz hesap Süleyman'la beraber kullanıyoruz. on tane karakter var yani ezik ya. Bunda iki bin kupaya oluşacağız arkadaşlar. Bunda da biraz kasalım. Bunda iki yüzde iki yüz. Bunda da biriktirelim. Diğer iki videomuzda üçünde de açarız arkadaşlar. Bu kul üçü de benim. Arkadaşlar üç. Ne? Neyse lan. Dur arkadaşlar. Neyse boş ver. Arkadaşlar devam edelim.
Hmm. Şurada bir kutu var. Onu Shelly. Shelly almıyor ya. Gidip adamlara saldırıyor. Öldü. Şunu alalım. Görsün kimsin, görsün kimsin, görsün kimsin. Ben de öldüm. Arkadaşlar bunu da tekrar onu yapacağım. Maalesef üç kupa. Ben bir dakika arkadaşlar şurada karakteri değiştireyim. Nerede nerede nerede? Burada. Yanlış bir şey bastım. Arkadaşlar siz güçlendirin e, karakterlerinizi. Ben güçlendiremiyorum. Çünkü arkadaşlar para az. Para az bu hesapta. Güçlendiremiyorum. Bu hesapta aksesuar almaya çalışıyorum. O parayla. Arkadaşlar altı dakika geçmiş aradan. Hmm. yedi dakika oldu. Şuradan bakalım. Şurada bir adam var. Şurada tam tamına burada aynen. Enerji burada var mı birisi? Yok. İşte şuraya kaçtı herhalde. Bakalım. Yok. Burada değil. Aha burada. Rico. Rico, Rico, Rico gel. Rico, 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 Rico. Rico bana saldırma Rico. İki dur takım kalmış arkadaşlar. Saldır, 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 saldır. Öldüm. Aldım. Dört tam tamına altı. Neyse. Bunda dördüncü olduk. Dört sıfır kupa kazandık. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yakın e, her zaman video gelecek arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi, haydi bay bay.